Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Umarım çok çok güzel geçiyordur süreciniz. Haydi bakalım bakalım neler var kartlarımızda. Ermiş kartı, talepler veya istekte olduğun koşullarla ilgili şu anda bir şeyleri düşünemiyor, toparlayamıyor ve gerçekleştiremiyorsun. Yani olmasını istediklerim var ama bunların karışık bir halde olduğunu görüyorum. Bazı işlerin çok karışmış. Ve bu karışıklıktan kaynaklı aslında hem keyfinin bozulduğu, yani bir yandan hem senin de çok rahat etmediğini gördüğün bazı gelişmeler yaşıyorsun. Ara ara heyecanını dizginleyip hayatın sorumluluklarına daha çok atılmak zorunda gibi hissediyorsun. Hep böyle bir meşgale, hep bir koşturmaca, hep bir telaş arasındasın. Yani bir şeylerin düzelmesi, toparlanması konusunda karar veremiyorsun. Şu anda hayatının en önemli dönemi değil, daha önemli süreçleri olacak. Bazı zorlu süreçleri geçirmişsin, yaşamışsın ama bir yayılma, bir dağılma, bir toparlanma anlarını teğet geçmiş bir şeyler. Öylece etrafından kaçıp giden ya da dağılıp giden ya da uzaklaşıp gidenlere bakıyorsun şu anda. Tılsım Kraliçesi kartı keyifsizlikten de söz eder. Kimseyle bütünleşemediğini, bir ilişki düzeyi tam olarak yaşayamadığını, aşk konusunda henüz tam anlamıyla kafa dengi olan, isteklerinin birbirinize uygun olduğunu düşündüğün kişilerle bir araya gelemediğinden de bahseder. Kupa altılısı kartı hani damdan düşer gibi aşık olmak istediğini ama bir yandan da aşk yolculuğuna çıkabileceğin doğru kişiye ulaşamadığını gösteriyor. Yani bazen sabırsızlanıyorsun, hani bir şeyleri değiştirmekle ilgili seni şu anda itham ediyor olabilirler. Örneğin sen boşanmış bir insansındır. Yeni bir ilişkide mutlu olamamışsındır. Dıştaki insanlara belli etmemek için mutsuzluğunu bu kez daha mutluymuş gibi davranmak zorunda kalmışsındır. Buna benzer bir etmen olabilir. Değnek yedilisi kartı bu kez de önceki kişinin yarattığı sorunlardan, tahribatlardan dolayı yeni ilişkiye geçmekte zorlanıyorsundur. Yani Güvene dayalı konuların senin için önemli olduğunu görüyorum ama sen de hiç kimseye güvenmeyerek daha büyük bir hata yapıyorsun. Burada güvenilmez bir profil çiziyormuşsun. Tılsım kraliçesi, öncelikleri farklı bir kadın ya da adam profili gibi duruyorsun diyor. Yani sen belki gerçekten yalnızsın ve ilişkiye ihtiyacın var ama belki daha farklı taleplerin var da o yüzden bir ilişki istiyormuşsun gibi yanlış algılanıyorsun. Kendini yanlış hissettiriyor ve yanlış tanıtıyorsun diyor bu kartında. Şimdi Kılıç Kraliçesi kartı yakın vadede birine biraz ters davrandıysan, işte bitiren taraf gibi oldun ve pişman olduysan, bu kişinin de seni düşündüğün ama seninle ilgili bazı olumsuz niyet ve düşüncelere sahip olduğunu da söylüyor. Yani öyle kolay yoldan ilişkileri bırakabilen bir karakter değilmiş aslında. Hani bilerek, isteyerek değil. Senin sanki duruşun hani bir yandan hem ilişkiyi isteyip hem de uzaklaşma isteği gibi gelmiş. Uzak kalmasını istiyormuşsun ya da hayatına alıp almama konusunda insanların, çevrenin ya da duygularının, düşüncelerinin daha önemli olduğunu düşündürmüşsün. O da senin bir ilişkiden ziyade birilerine bir şeyleri göstermek. Ya da önceki bana şunları şunları yaptı, hayatı yaşatmadı, sen yaşat. Önceki bana bunu bunu çektirdi, sen onun yerine 3 katı görev al gibi. Yani böyle bir yanlış algı oluşmuş. Maalesef ki bu yanlış algıdan kaynaklı o anda ilişkiye dönük gelişmeler tam ilerlemiyor. Yani belki çok istekli görülüyorsun ama o aşkın ya da ilişkinin tam hakkını veremiyorsun. Ya da bir aşka ihtiyacım var, buluşma ve görüşme olduğunda içinde ben nasıl görüşeceğim, ne yapacağım derken bir sıkılma hissin aslında oluyor. Ve iç sesinle zihnindeki yorgunluklardan kaynaklı ilişki isteğinde önceliğin belki değil ama hayatının bir kenarında da o ilişki ve aşk olsun istiyorsun. İşte bu ikilem, bu duygu hissediliyor karşıdan. Yani hani nasıl odağımızı buraya vermezsek diyelim, bunu almak için döndüm ama aynı anda da kafamı dönüp buraya dönmek istiyorum. Nasıl bu her tarafa serpilip dökülecekse, çünkü aynı anda fincanımı alıp ağzıma götürmeye niyet ettiğimde yudumlayıp bıraktım ama aynı anda hem fincanımı almak isteyip hem aynı anda arkamı dönüp başka bir işe uzanmak istersem burada bu dökülecek. İşte bunun gibi eğer aşkta gerçek bir niyet tarafına odaklanıyorsam, ilişki istiyorsam, odağım sadece oysa kalbimdeki hazneye ona karşı bir alan açmış oluyorum. O hissediliyor. O da onu hissediyor. Sen de onu hissediyorsun. İkinizin de önceliği ilişki değil, dış sorunların, Problemlerin daha yoğun olduğu hayatlarınız varsa orada sevgi ve farkındalıklar birbirine yansımamış olabilir. İşte bunun gibi düşün. Yani vücudunla, bedeninle dönmek, yaptığın işe, yaptığın duyguya kendini vermekle ilintili yansımaların burada ilişkilerini daha sağlamlaştırabilir, daha sağlam adımlar atabilirsin diyor. Adalet kartı aşkta hep haksızlığa uğrayan taraf olduğunu gösteriyor. Bir şekilde buna izin verdiğin bir tutumun varmış. Sana baktıklarında, senin yüzüne baktıklarında seninle ilgili bu izlemi alıyorlarmış. Yani sanki itici, sevimsiz, sempatik olmayan, ruhsuz, duygusuz, duyarsız ya da burnu Kaf Dağı'nda, ulaşılmaz ya da hırçın ya da huysuz ya da tehlikeli, yani buna benzer bir şey hissediliyor. Yanlış bir algı, yanlış bir izlem veriyorsun. Aurandan yanlış bir enerji taşıyormuş dışarı. Bu da flörtlerini, ilişkilerini, ilerleyebilecek aşkla ilgili detaylarını engelliyor. Bak zaten şunları alayım. Bak şurası zaten diyor ki burada maddiyatçı, çıkarcı, bencil bir görünüm veriyor diyor kişi ilişkilerde. Ve bu yüzden karşı tarafla aşktaki bütüncüllüğü değil de ben öyle değilim, ben kesinlikle böyle yansıtmadım, aksine onlar öyle çıktı desen de senin dıştaki hani karşı tarafların gördüğü enerjinden bahsediyoruz ya, bu yüzden sen evet öyle değilsin ama karşı tarafların yarattığı etki ve enerji alanı bunun tam tersi hissettirdiğini söylüyor. Ermiş kartı burada bir değişim sürecinden geçebilirsin. Bizim biliyorsun bir madalyonumuz var. Aura enerjisini değiştiren, aura enerjisindeki olumsuz enerjileri dönüştüren bir çalışmamız var. Kolye çalışmamız. Bu kolyeden de talep edebilirsin. Çünkü aura enerjisindeki bu tutum insanlarla iletişimsel alanındaki bu etkileri ilişkiler konusunda getiriyorsa bu kolyeyi kullanarak auranı daha güçlü, daha yüksek ve enerjik ve daha pozitif bir enerji alanına yükseltebilirsin. Şimdi tabii ki onu bana özelden ulaşabilirsiniz. zeynep198100@gmail.com adresinden detaylandırabilirsin. İstersen hem analiz alıp hem kolye alabilirsin ya da sadece kolyeni de alabilirsin. O konuda biliyorsunuz talepleri kendiniz oluşturup tercihinize göre siparişinizi verebilirsiniz. Kılıç Kraliçesi kartı. Şimdi bu aralar yalnızlık içinden çıktığını hissedeceksin ya da hissettirileceksin. Ama bir şey var ki yani bir adım atacak ya da duracak ya da bir ilişki başlayacak ya da bırakacak.
Bir sonraki sürece geçecek ya da geçemeyecek. Yani oldu bitti bir yalnızlık enerjisi gibi sana hissettirdiği bu duygudan kurtulmak tam isterken olacak bir işin bozulabilir. Para üçlüsü kartı bozulacak. Bu işinden sonra üzülebilirsin diyor. Yani bir ilişki başlayabilir, ciddi ilişki başlayabilir, evlilik yoluna giderken durabilir. Aşk hayatınla ilgili bir buluşma, görüşme iptal olabilir. Tam ilişki ciddiyete gidecektir. Engeller ve uzaklaşır. Hani böyle bir kararsızlık, böyle bir belirsizlik enerjisinin arasında çok keyifli hissetmeyebilirsin. Ama dediğim gibi bu enerji alanının temizlenmesi ve tazelenmesiyle birçok şeyi değiştirmeye ve toparlanmaya yavaş yavaş başlayacaksın. Senin içindeki gücün ortaya çıkmasına, kalp enerjinin dışarı yansımasına ihtiyacın var. Aşktaki yalnızlığının nedeni bu. Umarım bununla ilgili de dediğim gibi yollarımız kesişir ve enerji alanında senin de bir analizini yaparak neler olduğunu görebiliriz. Şuradaki Tılsım Kraliçesi kartında da şunu görüyorum. Yani aklında birisi varsa ve ilişkide bir boşluk yaşadıysan bu kişinin sana saklı tuttuğu, seni uzak tuttuğu, senin görmeni istemediği bir durumu var. Yani bu her şey olabilir. Yani evet, aklına ilk gelen birisi mi vardı olabilir ama belki de çok farklı bir durumu var. Bir şeyi arkada saklıyor. Ermiş kartı ise kapalı tutumlar, kapanmış olan değnek yedilisinin yanında çok savaşçı durduğunu, çok pozitif bir enerjide gibi yüksek bir şeyle başlayıp arkasında farklı bir kaygılı ruh hali gibi yansıdığını, bu da ilişkide göründüğün gibi olmadığın içinde bazı antipatik gelişmelerin olduğunu söylüyor. Kılıç Kraliçesi kartı senin gelişime yönlendirebilecek duruma gelmen için bazı aktivasyonlarını güçlendirmen gerekiyor. Yani davranış, yaklaşım, sözlerin ve enerjin, yani ruh, beden, zihin üçlüsünün bir bütün olması gerekiyor. O zaman hem ruhuna, hem duygularına, hem aklına, hem de aşk hayatına hükmedebileceksin diyor. Senin özel hayatınla ilgili neler var? Aşk hayatınla ilgili gelişmelerinin monotonluğunun nedeni nedir? Ya da durağanlığının ya da bu durgun durmuş olan gelişmelerinin, onun analizini zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilir ve öğrenebilirsin. Kendine çok iyi bak. Lütfen beni destekle. Videolarıma beğeni yaparak, kanalıma abone olarak. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet ol. Güzellikler gönlünce olsun. Hoşça kal.